Taşınabilir oyun konsolu söz konusu olduğunda akıllara tek bir marka gelse de bir zamanlar bu markayı köşeye sıkıştıran çok güçlü bir cihaz vardı: PlayStation Portable. Döneminin ötesinde özellikleriyle bu alanda bir çığır açan P S P, milyonlarca satış adediyle PlayStation markasının sadece oturma odalarına değil insanların ceplerine de girmesini sağlamıştı. Elbette bu büyük başarı daha büyük başarı getirecek ikinci bir modeli hak etse de Sony ürettiği ikinci nesil P S P yani P S Vita ile ilk neslin başarısı kadar büyük bir başarısızlığa uğradı ve taşınabilir oyun konsolu alanında PlayStation adını yakın tarihe gömdü. Peki ama Sony en iyi yaptığı işi nasıl en kötü şekilde yaptı da bu alanda büyük bir başarısızlığa uğradı? Teknoloji dünyasının başarısızlık hikayelerini anlattığımız Başaramayanlar serisine hoş geldiniz. Ben Muhammet Enes Cansız. İyi seyirler. iki binli yılların başlarında oyun konsolu piyasasını domine eden yepyeni bir firma vardı: Sony. Ürettikleri PlayStation konsoluyla sektörde dengeleri değiştiren Japon ekibi, Millennium'da geliştirdikleri PlayStation iki modeliyle piyasanın tek hakimi olmuştu. Her ne kadar standart oyun konsolunda hakim firma olsalar da aynı durum taşınabilir oyun konsolları söz konusu olduğunda geçerli değildi. Zira o alanın rakipsiz tek sahibi Nintendo'ydu. Nintendo bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri gelen taşınabilir oyun konsolları ile bu alanda rakipsiz bir oyun kurucuydu. Öyle ki iki binlere kadar birçok firma Nintendo'nun bu hakimiyetini kırıp pazardan bir miktar pay almak için çok sayıda ürün geliştirdi. Sega'nın Genesis Nomad modeli, S N K'nin Neo Geo modelleri, hatta cep telefonu devi Nokia'nın geliştirdiği N-Gage modelleri bu alanda Nintendo'ya kafa tutan en önemli ürünlerdi. Ancak hiçbir ürün Nintendo'nun piyasadaki ağırlığını kaybetmesine sebep olmadı. Ta ki oyun konsolu dünyasına liderliğini koyan Sony PlayStation'a kadar. iki bin beş yılında Sony, yirmi birinci yüzyılın Walkman adıyla tanıttığı PlayStation Portable yani kısaca P S P cihazını piyasaya sundu. P S P dört nokta üç inçlik ekrana, U M D disk sürücüsüne, dahili hoparlörlere, U S B ve Wi-Fi gibi bağlantı teknolojilerine sahip avuç içi bir cihazdı. Ancak bu cihazı harika kılan en önemli şey sahip olduğu donanımları kullanabilme yetenekleriydi. Sony'nin geliştirdiği P S P iki bin beş yılında üretilmiş belki de en müthiş el cihazıydı. P S P'nin sahip olduğu ekran o dönem en büyük ekrana sahip cep telefonlarından bile daha büyük ve kaliteliydi. Cihaz ile oyun oynamak inanılmazdı çünkü sunduğu grafik kalitesi PlayStation iki ile neredeyse aynıydı. Yani bu cihazı satın alan kullanıcılar aslında taşınabilir bir P S iki sahibi oluyordu. Bunların yanında P S P ile film izleyebiliyor, müzik dinleyebiliyor ve internette gezinebiliyordunuz. Aslına bakacak olursak Sony iki bin beş yılında bugünün akıllı telefonlarının telefon özelliği olmayan versiyonunu geliştirmişti. P S P kendi döneminin hem en teknolojik hem de oyun tarafında en güçlü el cihazlarından biri olmuştu. Tüm yaşam süreci içerisinde platform içerisinde bin dört yüze yakın oyun geliştirildi ve P S P'de oynatabilmenize imkan tanıyan bin beş yüz farklı film içeriği yayınlandı. Cihaz için dört farklı revizyon geldi ve üretime girdiği iki bin dört yılından iki bin on dört yılına kadar dünya genelinde toplamda seksen milyondan fazla satarak taşınabilir oyun konsolları pazarında en çok satan el tipi oyun konsollarından biri oldu. Tabi her ne kadar bu seksen milyonluk satış en büyük rakip Nintendo'nun yarısı kadar olsa da Sony'nin bu alandaki ilk ürününün başarısı şirketi bu yolda yeni bir ürün geliştirme fikrinden vazgeçirmedi. Sony iki bin on yılında P S P'den ve o dönemin rakip ürünü Nintendo üç D S modelinden çok daha güçlü ve çok daha yetenekli yeni oyun konsolu için hazırlıklara başladı ve oyun severler iki bin on bir yılında PlayStation Vita ile tanıştı. Tarihler Haziran iki bin on biri gösterdiğinde oyun sektörünün tüm dikkati o yıl gerçekleşen E üç oyun fuarındaydı. Fuarda sahne alan Sony yöneticisi Kazuo Hirai, P S P'nin yeni halefi PlayStation Vita'yı tanıtıyordu. P S Vita beş inç boyutunda dokunmatik O L E D ekrana, dokunmatik arka yüzeye, çift analog çubuğa, altı yönlü hareket sensörüne, V R destekli çift kamera kurulumuna ve bağlantı tarafında üç G ve G P S özelliklerine sahipti. Selefi P S P gibi oyun yanında medya ve internet içeriklerine de erişim sunan P S Vita, döneminin güncel konsolu PlayStation üç seviyesinde grafik performansı sunuyordu. Rakibi Nintendo üç D S ile kıyaslandığında tüm bu yetenekler onun taşınabilir oyun konsolları içerisinde gerçek bir makine olmasını sağlamıştı ve çıkışıyla birlikte Sony için bu alanda yeni bir maceranın kapısı aralanacaktı. Ancak tahmin edeceğiniz gibi bu maceranın kapısını aralayamadı ya da araladı ancak açıp da yoluna devam edemedi. Aslında cihaz ilk ayında iki yüz binden fazla satarak güçlü bir başlangıç yaptı. Fakat devam eden aylarda bu satışlar öyle hızlı düştü ki satışta olduğu süre boyunca toplam satış adetleri on altı milyonda kaldı. P S P'nin seksen milyon, Vita'nın rakibi üç D S'in yetmiş beş milyon sattığını düşündüğünüzde bu sonuç Sony için tarihi bir başarısızlık oldu. Öyle ki şirket taşınabilir oyun konsolu pazarından sessiz sedasız çekildi ve iki bin on sekiz yılında bu seri için yeni bir cihazın gelmeyeceğini duyurdu. Peki ama Sony neyi yanlış yaptı da bu kadar güçlü bir konsol başarısız bir ürün olarak kaldı? PlayStation Vita piyasaya sürüldüğü iki bin on bir yılında dikkat çeken bir satış grafiği çizmiş ancak bu grafiğin devamı ters yönlü olacak şekilde ilerlemeye başlamıştı. Satışların düşük seyretmesinin ilk nedeni ise elbette dönemin en önemli teknoloji sıçraması akıllı telefonların yaygınlaşmasıydı. P S Vita iki bin on bir yılında piyasaya sürüldü. Bu yıl içerisinde kendisi gibi güncel olan taşınabilir oyun konsolu sadece Nintendo üç D S'ti. Ancak Vita için rekabet sadece Nintendo ile değil tüm akıllı telefon sektörüyleydi. Zira o yıl piyasada iPhone dört S, Galaxy S iki, H T C Sensation, L G Optimus gibi sayısız güçlü model mevcuttu. Şimdi akıllı telefon ile konsolun ne ilgisi var diye sorulabilir. Ancak bu sayılan modeller donanım gücü itibariyle P S Vita ile yarışabilecek seviyedeydiler. Ki akıllı telefon pazarı beraberinde mobil oyun sektörünün inanılmaz gelişmesini sağlamış ve neredeyse konsol kalitesinde oyunların yayınlanmasına ön ayak olmuştu. İnsanların çılgınlar gibi şeker patlattığı, kuşları sağa sola uçurduğu ve sonsuz koşularla saatlerini verdiği nice oyunda işte bu dönemde ortaya çıkmıştı. Yani özetle insanlar sahip oldukları akıllı telefonlarla aslında bir oyun konsoluna zaten sahiplerdi. Dolayısıyla aynı amaçla ekstra bir cihaza para harcamak ve bu ekstra cihazı yanında taşımak tüketiciler için tercih edilesi görülmedi ve P S Vita almak yerine yeni bir akıllı telefon sahibi olmak daha mantıklı bir hareket olarak kabullenildi. P S Vita'nın başarısızlığının en büyük sebebi her ne kadar dönemin şartlarının etkisi olsa da bu başarısızlığa destek olan bir diğer nokta cihazın kendisiyle ilgiliydi. P S Vita, selefi P S P gibi kendisine has teknolojilere sahipti. P S P serisinde firma Oyunları oynatabilmek için U M D adı verilen ve mini bir C D formatında olan sürücülerle çalışıyordu. Bu sürücüler salt okunur yapıda olduğundan harici donanımlarla yazılı P S P üzerine kullanılamıyordu. Bu durum Sony için hem teknoloji yaygınlaştırması hem de korsan koruması olarak lanse edilse de cihazı bir noktada kısıtlamış oluyordu. İşte Sony Vita modelinde bu disk ürününden vazgeçerek hafıza kartı sistemine geçiş yaptı. Ancak burada da şirket standart S D kart yerine kendisine özel geliştirdiği Vita kartları kullandı ve oyun oynamak için bunları zorunlu tuttu. Elbette online mağaza aktifti ancak kişisel veri depolama ya da içerik kaydetme söz konusu olduğunda bu kartlar herkes için erişilebilir olmadı. Üstelik tüm bu kart ve U M D diskler dönemine göre son derece pahalıydı. Aslında bu pahalılığa rağmen Vita satmaya devam edebilirdi. Zira P S P de kendine özgü bir disk yapısına sahipti ve insanlar çılgınlar gibi oyunlar satın aldı. Ancak Vita için aynı şey söz konusu olamadı. Çünkü Vita'ya özel oyun neredeyse çıkmadı. Sony cihazı tanıttığı ve satışa sunduğu dönemde ne yazık ki satış getirebilecek oyun çıkaramadı. Hatta cihaz tanıtılırken çıkacağı belirtilen çok büyük yapımların Vita versiyonları bile havada kaldı. Üstüne geri uyumluluk az sayıda oyunla sınırlı kaldı ve birçok eski kült yapım konsolda oynanamadı. Diğer yandan Sony kendisinin yanında üçüncü taraf geliştiricilere de oyun ürettiremedi. Zira üçüncü taraf geliştiriciler de P S Vita için pek istekli olmadı. Çünkü hem P S Vita'nın pazar payı beklenti altındaydı hem de Vita'nın çıkışı yaklaşan P S dördün birkaç yıl gerisindeydi. Haliyle oyun geliştiriciler daha küçük pazar payına sahip P S Vita yerine daha fazla pazara ulaşacak P S dört için oyunlar geliştirmeye devam etti. Sony Vita'yı geliştirmiş, satışa sunmuş ancak konsolunu besleyememişti. Oyun tarafında bekleneni sunamayan konsol tüketici tercihinin azalmasıyla da büyük başarısızlığa doğru ilerlemeye başladı. Sony konsolun zayıf satışlarına karşı tepki vermek yerine durumu kabullenerek konsola yatırımı yavaşlatmaya başladı. P S dördün piyasaya sürülmesiyle birlikte Sony, Vita için yeni oyun geliştirmelerinin sürmeyeceğini ve cihazın daha çok Remote Play gibi bağlantı özellikleriyle geliştirileceğini açıkladı. Her ne kadar bu vaat P S üç ve P S dört entegrasyonuyla Vita'ya kazandırılsa da hali hazırdaki tüm mobil cihazlarda bu özelliğin çalışıyor olması Vita için bir ayrıcalığın olmamasına sebep oldu. Dolayısıyla azalan talep neredeyse sıfıra düştü ve satışlar durma noktasına geldi. iki bin on sekiz yılında Sony artık bu kötü gidişin adını koydu ve resmi olarak Vita'ya olan desteğini sonlandırdığını açıkladı. Sonuç olarak PlayStation Vita büyük beklentilerle girdiği taşınabilir oyun pazarından vazgeçmek zorunda kaldı. Rakibi Nintendo üç D S modeli ise bir önceki model gibi güçlü satış başarısı yakalayarak bu alanda yine rakipsiz olduğunu gösterdi. Her ne kadar Nintendo'da akıllı telefon furyasından olumsuz etkilenmiş olsa da konsola sunduğu geniş oyun kütüphanesi ve Vita'ya nazaran daha uygun fiyat politikası onu bu alanda tartışmasız lider kıldı. Bugün bile taşınabilir ev konsolu söz konusu olduğunda Nintendo harici akla gelen hiçbir firma yok. Sony taşınabilir konsol defterini kapatsa da yakın zamanda PlayStation Portal adı ile yeni bir taşınabilir cihazı satışa sundu. Tabii ki bu cihaz oyun konsolundan çok uzaktan oynamaya imkan tanıyan harici bir ekran. Ancak bu cihazın satışa sunulması bile şirketin tamamen bu alandan uzaklaşmadığını gösteriyor.
Üstelik Steam Deck türevi birçok taşınır konsolun piyasada baş göstermesiyle Sony'nin de bu alanda yeni bir konsolla geri dönüş yapması muhtemel. Elbette tek başına konsol başarı getirmeyecek. Zira konsolu sattıran en önemli yan ürün elbette oyun. Yani eğer Sony bu alanda bir konsol üretecekse bu konsolu sattıracak güçlü yapımlara da sahip olmalı ki sırf Zelda oynamak için Switch satın alan tüketiciler Sony'yi tercih etsin. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.